Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Burada bir sürü bir sürü alışveriş yapmışım. Bir sürü bir sürü para harcayıp bir sürü bir sürü incir ocağına ağaç dikmişim. Ama bundan dolayı pişman mıyım? Kocaman bir hayır. Bu arada bunda vazo var. Bunu indireyim ki kırılmasın. Dün aldım ve kırılacak diye çok korkuyorum. Her neyse, yaklaşık olarak 54, 53, 55 tane kitap var burada. Zaten başta görmüşsünüzdür. Onun dışında 3 tane plak aldım. Stickerlarım var, kıyafetlerim var, ev dekorasyon var. Yani ne ararsanız, ne isterseniz hepsini bulabileceğiniz videolardan birisindesiniz dostlarım. Mükemmel bir yerdesiniz. Ve şöyle bir şey, hani kargodan size bir mesaj geliyor ya, kargonuz dağıtıma çıkmıştır. Ben bu mesaj geldikten sonra yaklaşık olarak 5 saniye sabredebiliyorum. Daha sonra bir anksiyete krizleri, bir kargom nerede kaldı, ne zaman gelecek, acaba dışarı çıksam o zaman mı gelir krizleri yaşıyorum. O yüzden gelir gelmez tüm kargoları açtım. Ama büyük bir ehemmiyetle yerlerine geri koydum ki burada o anı, o hazı birlikte yaşayabilelim. Bu arada şeyi de belirtmek istiyorum. Hatta buradan altyazı da gelebilir. Bu video yaklaşık 40 ya da 45 derecede çekilmiştir ve terlemem çok normal bir insan olayıdır. Lütfen bana kızmayın. <laughs> Ben ilk önce şu plaklardan başlamak istiyorum. İzin verirseniz şunları bir indireyim. Çünkü plakların orada kalması biraz korkutucu. İlk plağımı Opus3a. Umarım doğru okuyorumdur. Böyle bir yerden aldım. Hem denemek istediğim bir yerde hem de nasıl olacağını merak ediyordum. Bunu da böyle atalım. Harry Styles'ın Fine Line albümünü aldım. Hem de Limited Edition Exclusive bir şekilde aldım. Mükemmel mutluyum bu albüme sahip olduğum için. Sanki yeryüzünde sadece bu albüm bende varmış gibi hissediyorum. İç kısmını açınca böyle iki tane Harry Styles karşılıyor bizi. Ve asıl olay ne biliyor musunuz dostlarım? Hazır mısınız? Sakince hep birlikte kalp krizi geçirebiliriz. Bu plakların güzelliği nedir? Dinlerken böyle hipnotize olmuş bir şekilde sadece plaklara bakıyorsunuz ve mükemmel bir şey. Dostlarım, yaklaşık bir son 15-20 gündür hayatımı sadece şu anda göreceğiniz gibi Doja Cat dinleyerek geçiriyorum. Özel bir basım değil ama sanırım tüm albümler pembe renkli üretilmiş. Buna da böyle sahip olduğum için çok mutluyum. Bir diğer plağımı Idefix'ten aldım. Bu da Alessia Cara'nın The Pains of Growing adlı albümü. Bu albümü almaya yaklaşık bir 10 saniyede falan karar verdim. Ve çok çok severek dinlemeye başladım Alessia Cara'yı. Bunun da iç kapağı bu şekilde, bayağı sevdim. 3 tane yeni plağım olmuş oldu böylece. Araya da hemen bir kitap kargosu sıkıştıralım. Amazon Prime'da bu modern klasiklerde, Hasan Ali Yücel klasiklerinde, kısaca tüm klasiklerde %60'a varan bir indirim vardı. Ben de gördüğünüz gibi burada hunharca onları biriktirip okumayı çok seviyorum. Dedim ki niye almayayım ve bayağı da aldım.
Goncharov'dan Oblomov. Biliyorsunuz Oblomov terimi çok artık günümüzde popüler olarak da kullanılıyor. Oblomovluk yapmak adında bir deyim bile girmiş hatta Türkçe'ye. Kalınca bir kitap ama okumanın çok kolay olduğunu duydum. O yüzden merakla bekliyorum bu kitabı. Turgenyev'den Babalar ve Oğullar. Bunu almak istedim çünkü bilmiyorum ne zamandır bir şekilde listemde yer alıyordu ve alıp aradan çıkarmak istedim. Peter Handke'den Kalecinin Penaltı Anındaki Endişesi. Böyle en başta bakınca ben kitabın adını duyduğumda wow, hani gerçekten çok aşırı doğru bir ad seçimi hem de çok merak uyandırıcı bir ad seçimi demiştim. Daha sonra benim elimde bir liste var. Ölmeden önce okumanız gereken 1001 kitap adında. Oradaki kitaplardan birisiydi ve 2019 yılında da Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüş. Yani okumamak için hiçbir sebep yok diyebilir miyiz? Dedik bile. Son zamanlarda fark ettim ki ben Türk yazarlara çok fazla önem vermiyorum. Şöyle önem vermiyorum. Çok fazla vakit ayırmıyorum ve bu haksızlık. Çünkü edebiyatımızda çok fazla ünlü, çok iyi yazınları olan Türk yazarlar mevcut. O yüzden biraz Türk edebiyatına da yer vermek istedim alışverişlerimde. Ahmet Mithat Efendi'den Dolaptan Temaşa. Sami Paşazade Sezai'den Küçük Şeyler. Namık Kemal'den Vatan Yahut Silistre. Biliyorsunuz bu tiyatro, oyun türünde bir kitap. Çok sevmiyorum tiyatro türünü ama neden olmasın. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Mürebbiye. Ben Gürpınar'dan daha önce Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaçı okudum. Çoğunun aksine bir türlü kitabın içine giremedim, sevemedim ama belki benim hatamdır diye yazara daha çok şans vermek istedim. Joseph Conrad'dan Karanlığın Yüreği. Bu da aynı şekilde ölmeden önce okunacaklar listesinde yer alıyordu. H.G. Wells'ten Dünyalar Savaşı. Bu da aynı şekilde o listede yer alıyordu. Aynı zamanda yazarın Zaman Makinesi adlı bir kitabı var. O kitaba çok fazla girememiştim yine aynı şekilde ama bu kitap hani özellikle uzaylı filmlerinde böyle dünya savaşı olan filmlere çok bahsediliyordu. O yüzden yer vermek istedim. Bir de şunu da göz ardı etmemek lazım. 1800'lü yıllarda bunları düşünmek, bu kadar yaratıcı bir hayal gücüne sahip olmak mükemmel bir olay. Hemen şöyle bir BKM kitap kargosu da karşılıyor bizi. BKM kitapta mükemmel bir indirim. BKM kitapta ben mükemmel bir indirim keşfettim. Bunu Instagram'dan da sizlerle paylaştım. Kitap indirimleri ve her türlü indirim için beni Batuhan Semerci Instagram hesabından takip edebilirsiniz dostlarım. 2,5 liraya kitap aldığımı fark ettim. Hani şu an günümüzde 2021 yılında Euro 10 lira, dolar da 8,6 lirayken 2,5 liraya kitap almak bence mükemmel bir lüks gerçekten. Şans eseri karşılaştım ama çok iyi yararlandım. M. Pratchett'tan Hep Beraber. Bu yazarın adını çok fazla okuyamayacağım. Afrikalı bir yazar anladığım kadarıyla. Benimle Kal. Dana Reinhardt'tan Bize Doğruyu Söyle. Bu arada Dana dedim. Dana diye okunuyordur <laughs> muhtemelen. Jane Robbins'ten Beyaz Bedenler. Gördüğünüz gibi tek başına 5 liraydı ama aynı yayın evinden iki kitap alınca 2,5 liraya denk geliyordu. Bir de aynı alışverişimde Colleen Hoover adlı bir yazardan iki tane kitap aldım. Bu yazarın bende bir tane kitabı var. Hatta şurada olması gerekiyor. Hayır, şuradaymış. Ya hiç gelmeseydim. Ben bunu da çok büyük bir indirimden almıştım. Ve fark ettim ki bu ikinci kitapmış. Hani böyle bakmadan almışım alık gibi. O yüzden Çarpılma ilk kitabı ve Kim Bu Kız adlı ikinci kitabını aldım. Aynı yazardan Çirkin Aşk adlı bir kitap okuyup bayıla bayıla okumuştum. Dili çok muazzam. Bunlar da 10 lira ve 7 liraydı sanırım. Aşk kitaplarını ve böyle şiirsel bir anlatımı seviyorsanız yer vermeniz gereken yazarlardan birisi dostlarım. Hemen şöyle küçük bir Amazon kargom var, onu da açayım. Paul Lafarge'dan Tembellik Hakkı. İncecik bir kitap zaten, böyle yarım saatte bitirebileceğim bir kitap olur diye düşündüm. Yine canım Amazon'dan kocaman bir alışveriş vakti. Louisa May Alcott'tan Küçük Kadınlar. Bunun hem filmini çok izlemek istiyorum. Yine ölmeden önce okuması gereken eserlerden birisi ve bunun adını duymayanımız yoktur diye düşünüyorum. Sabahattin Ali'den Kürk Mantolu Madonna. Ben bu kitabı YKY'den çıktığında okudum ve çok fazla sevemedim. Acaba dedim hata bende mi? Çünkü bu yazarı, bu eseri neredeyse sevmeyen yok. O yüzden tekrar okumak istedim. Lou Andreas Salome'dan Ruth. Daniel Defoe'dan Robinson Crusoe. Sanırım böyle okunuyor. Gustav Flaubert'ten Madame Bovary. Böyle ağzımı hareketlendirerek okumak çok zordu. Yine Gürpınar'dan Efsuncu Baba. Francis Burnett'tan Gizli Bahçe. Bu çok akıcı bir klasikmiş diye duydum. O yüzden seve seve okumak istedim. Mark Twain'den Tom Amca'nın Kulübesi. Hayır, Tom Sawyer'ın Maceraları. Ve son olarak da Jack London'dan Martin Eden. Jack London biliyorsunuz daha çok günümüzde Vahşetin Çağrısı, Beyaz Diş gibi köpek öyküleriyle ön plana çıkıyor ama duyduğuma göre, hatta çoğunluğa göre en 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 iyi eseri bu kitapmış. Kalınca bir kitap, beni biraz zorlayacak diye düşünüyorum ama aşırı heyecanlıyım bunu okuyacağım için. Hemen yine böyle Amazon'dan küçük bir kargom gelmiş. Elfriede Jelinek. Umarım doğru okuyorumdur ama muhtemelen yanlış okudum. Bu da 2004 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmış. Bu yazarımızın arkasını okuduğumda şunu fark ettim. Bu yazarımızın sosyal fobisi varmış ve sanırım bu kitabı dışarıya çıkmadan, kalabalığa çıkmadan yazmış. Dün aldığım şeyi sizlerle paylaşayım mı? Dün İzmir'e gittim ve zaten... Bir dakika. Dün İzmir'e gittim ben, zaten vlogunu da bundan birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra izleriz hep birlikte. Hazır mıyız? Bu ne? Bu ne mükemmel bir vazo değil mi? Şöyle balık şeklinde. Şöyle de ağzından vazo koyuyorsunuz. Hayır, ağzından çiçek koyuyorsunuz. Buna 200 lira verdim ama pişman <laughs> değilim çünkü mükemmel güzel. Çok mutluyum buna sahip olduğum için. Hemen şöyle bir sticker alışverişi de. Bunu aldığım yer bir küçük işletme. Adı da Softude olarak geçiyor. Ben stickerlara ve küçük işletmelere destek vermekten mükemmel bir mutluluk duyuyorum. Stickerlara bayılıyorum ki ajandamda kullanıyorum biliyorsunuz. Şöyle bir tane civciv sticker'ı, böyle bir kurbağa sticker'ı, hatta bu olmayanları telefonumun arkasında kullandım. Böyle bir komşum Totoro, böyle tatlı bir mantar ve kurbağa ve şöyle de Stüdyo Ghibli sticker'ları. En çok bunları sevdim ve şu sticker mükemmel. İki tane de böyle memopet aldım. Bunda şöyle komşum Totoro deseni var. Bunda da böyle küçük küçük kurbağalar var. Bunları not alırken kullanırım diye düşündüm. Yararlı olur diye düşündüm. Yine 2 hafta önce İzmir'e gittiğimde orada şeyi gördük. Bu İşbank Yayınlarının dükkanları, depoları oluyor ya, oraya uğradık. Ömer'in çocukluğunu aldım ve bunu okudum. Kısacık çok tatlı bir kitaptı. Leyla Erbil'den Mektup Aşklarını aldım. Ben mektup okumaya bayılıyorum. Bazen şey hissediyorum, yani yazarın, yazan kişinin özel hayatına giriyormuşuz, ona saygısızlık ediyormuşuz gibi geliyor ama bunlar okumamız için çevriliyor ve aşırı duygulu geliyor bunlar bana. Küçük Prens'i aldım. Ben Küçük Prens'i her sene aralıklarla okurum. Çok fazla öğreneceğim şey varmış gibi geliyor bu kitaptan. Bu baskısı da bende olsun istedim. Ve yine Jack London'dan Demir Ökçe. Bu listemde ve setimde yoktu, o yüzden almak istedim. Yine bir Amazon batağı Emile Zola'dan Kısa Klasiklerden Nasıl Ölünür'ü aldım ve Danimarkalı Kız'ı aldım. Bu kitabı ve filmi aşırı merak ediyorum. O yüzden hemen hızlıca okumak istiyorum. Ve geçen gün Migros'a gittiğimde baktım ki çoğu Türk yazarın ve Doğan Kitab'ın kitapları çok büyük indirimde. Pınar Eğilmez'den Tanık'ı aldım. Bu 11 lira gibi fiyata aldım ben. Konusu çok ilgi çekici geldi. Ağır bir şeyin fazla gürültü çıkarmadan devrilişi. Evet, tek cümlede söylediğim için kendimi tebrik ediyorum. Bunu da çok sevdim, biraz günlük şeklinde yazılmış gibi geldi ve adı ilgi çekiciydi. Son olarak da Büyülü Yol. Bu da biraz Alice Harikalar Diyarı retelling'i gibi geldi bana. Alice Harikalar Diyarı'nda hiç sevmem ama belki bu güzel olur diye düşündüm. Bir Batuzai düşünün ki Amazon'dan alışveriş yapmasın. Öyle bir Batuzai yok dostlarım. Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe. Mükemmel tatlı bir çocuk kitabıymış gibi geliyor. Okuyacağım için heyecanlıyım. Hayal kurmaya cesaret eden köpek. Bu yazarın daha önce uçmaya cesaret eden, hayır, uçmak isteyen miydi? Uçmayı hayal eden tavuk. Evet, o kitabını okumuştum ve sonunda ağlamıştım. Kadınlar Alemi adında bir çizgi roman. Mükemmel güzeldi. Bir tane anomali sonucunda yeryüzündeki tüm erkekler yok oluyor ve kadınlar dünyayı yönetmeye başlıyor. Bunu anlatıyor. Ve yine bir çizgi roman Alice Osman'dan Kalp Çarpıntısı. Bunun çizimleri mükemmel tatlıydı. Böyle arkada plağım dönerken 20-25 dakikada bitirdim bu kitabı. D&R'da 14.90 kampanyası başlamış ve oradan alabileceğim bence en güzel kitapları aldım. İnsanlık Belirtileri. Bu Kaya mı, Kıya mı nasıl okunuyor bilmiyorum ama Kaya diyeceğim. Kaya'nın şarkı söylediği yer. Zara. Şöyle bir süveter aldım. Hatta bunu dün giydim. Haftaya vlogda göreceksiniz. Rengi mükemmel, dokusu mükemmel ve ben muazzam bir yelek aşığıyım. Bu da yaklaşık bir yarım sene önceden beri listemdeydi ama fiyatı 280 liraydı. Teşekkürler Türkiye ekonomisi. Ama 100 liraya düşmüş, ben aldım 100 liraya düştüğü için. Bir de şunu da Idefix'ten almıştım. Yani D&R'da falan satılıyor. Bunun markası Iggy Studio. Çok tatlı bir bez çanta. Ben şu aralar obsesif bir şekilde her gün bez çanta kullanıyorum ve bunun da fiyatı 25-20 lira gibi bir şeydi. Aşırı uygundu. Bunu almak istedim. Hazırsak sadece son bir kargomuz kaldı. BKM Kitap'tan. Burada yaklaşık 15 kitap falan var diye biliyorum.
Bu kadar kitap çıktı içinden. Bunda da aynı şekilde 2,5 lira kampanyasından yararlandım. Faruk Duman'dan ve Hüzünle Bir Pars Kaybolur. Ve Bir Pars Hüzünle <laughs> Kaybolur. Yine Türk yazarlara ağırlık vermek istediğim için satın aldım. Senin gibi Zararsız, bu da hep kitabın 2,5 lira indirimindeydi ve sanırım konusu ilgimi çekti. Evet, Japonya kültürü geçiyordu. O yüzden bunu almak istedim. Çünkü bu aralar Asya'ya bir ilgi duyuyorum gereksiz bir şekilde. Zeynep Delav'dan Kemik Tozu. Yine incecik bir Türk öyküsü. Türk yazar öyküsü demem daha doğru olacak sanırım. Ece Erdoğuş Livi'den ya da Levi diye mi okunuyor? Her şeyi baştan anlat. Faruk Duman'dan İncir Tarihi. Gözde Kurt'tan Köprüde Durup Beni Öpmesini Bekleyeceğim. Bu arada çoğunu Türk yazarları okumak için ve ucuz olduğu için aldım. Hani konular hakkında über fikirlere sahip değilim dostlarım. O yüzden böyle hızlı hızlı atlıyorum. Yine zaten beni Instagram'dan takip ederseniz ben okudukça her kitabı paylaşıyorum. Beğendiğimi, beğenmediğimi konusunu. Oradan bir şekilde iletişime geçebiliriz. Diler Türker'den Avucumda Çimen İzi, yine incecik bir kitap. Levent Tülek'ten Pitbull. Faruk Duman'dan Zeytin Taneleri Birbirine Çarpıyor. Gördüğünüz gibi bayağı kalın bir kitap ve bu kitabın etiket fiyatı 36 lira. Sadece 2,5 liraya aldım. George Orwell'dan Hayvan Çiftliği. Biliyorsunuz George Orwell'un ölümünün üstünden 70 sene geçtiği için artık kimse üstünde hak talep edemiyor. Bu yüzden her yayın evi de kitaplarını telif haksız olarak basmaya başladı. Bende Can Yayınları baskısı var. Bir kere daha okumak istedim ve yine YKY'nin modern klasiklerini biriktirmek istediğim için bu baskısı da elimde olsun istedim. Bir İneğin Günlüğü, Karşı Cinse Yakınlaşmalar. Bu kitabı niye aldığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Gerçekten yok. Aldım. Sadece aldım diye biliyorum bunun için. Ve son kitapta yine Colleen Hoover'dan Yeni Bir Umut. Doğru okudum, evet. Dostlarım şu an odam mükemmel dağıldı. Kitaplar bir yerde, plaklar bir yerde, kıyafetler bir yerde. Ama çok güzel bir alışveriş videosu çektik diye düşünüyorum hep birlikte. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda buluşmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hep beraber 10.000 olduk. Buradan da bir kere daha sizlere teşekkür etmeyi çok isterim. Çünkü sizler sayesinde hep birlikte var oluyoruz. Benim sayemde, sizler sayesinde hep birlikte oluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hep mutlu olun. Bir dahaki videolarda görüşene kadar görüşürüz. Değil. Bay bay. Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu anda. Görüşürüz.